Herkese merhaba çocuklar. Yepyeni pratik köşemde yepyeni iki tane soruyla karşınızdayız. Çocuklar, şekil sorularında böyle kombinasyon sorularında, permütasyon sorularında böyle geometrik şekillerle karşılaşıyoruz. Mesela burada diyor ki burada kaç tane dikdörtgen var? Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25, 30, 35. Böyle tek tek saymayacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten burada çok dikdörtgen var, çok kare var. Sevgili arkadaşlar, peki nasıl yapacağız? Pratik yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Eğer kaç tane dikdörtgen var diyorsa tabii siz bunları arkadaşlar birim karelik, bakın bir birimlik, bir birimlik kareler olduğunu düşünün. Hepsi bir birim karelik arkadaşlar, tamam mı? Şimdi sevgili gençler şöyle yapıyoruz. Kaç tane dikdörtgen vardır diyor. Dikdörtgen oluşması için arkadaşlar iki tane böyle doğru, değil mi? Böyle düşey doğru. İki tane de şöyle doğru olması lazım ki dikdörtgen oluşsun. Karede de öyle geçerli. O zaman ben şöyle yapacağım. Arkadaşlar kaç tane acaba böyle yatay doğru var? 1, 2, bakın 3 şöyle uzunlamasına. 4, 5, 6. O zaman ben 6 taneden hani şurayı oluşturabilmek için 6 tane uzun doğrudan 2 tanesini seçersem, peki şöyle düşey olarak bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O 8 taneden de 2 tane düşey çizersem şu şekilde arkadaşlar bakın 2 tane seçersem ve her zaman çarpıyoruz. Bu kadar dikdörtgen oluşur. 6'nın ikilisi 6, 5, 2, 1. 8'in ikilisi 8, 7, 2, 1. Sevgili arkadaşlar buradan bakın şurası sadeleşti 3 oldu. 15 çarpı burada da şununla şu sadeleşti 4, 28 ve cevabı bulmuş oluyoruz. Bu kadar arkadaşlar dikdörtgen oluşur. Peki kaç tane kare vardır derse arkadaşlar, kaç tane kare var derse bakın bunları tek tek sayarsınız ama 2'ye 2'lik kareler de var. Bakın 3'e 3'lük kareler de var. Bunları tek tek nasıl bulacağız? Arkadaşlar pratik yöntemini göstereceğim. Bakın pratik yöntemi şöyle. Ben buna L kuralı diyorum. Şöyle. Arkadaşlar L sayısı. Bakın buradan yukarı çıktığımda 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kare saydım. Peki böyle sağa doğru gittiğimde kaç tane sayıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane saydığım için çarpıyorum. 5 çarpı 7. Sonra içeriye geliyorum. Bakın içeriye doğru. Şu şekilde bakın şöyle. Bakın yukarı doğru kaç tane gittim? 1, 2, 3, 4 tane gittim. 4. Şöyle. L şeklinde sağa kaç tane gittim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar dikkat ederseniz azala azala gidiyor. Bakın 5'ti 4 oldu. Sonra 3 olacak. Arkadaşlar şurası ne olacak? 5. Sonra 2 olacak 4. Değil mi? 2, 4. Bakın 2, 4. Şöyle oldu bakın. 2. Kaç tane oldu? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Sonra 1 çarpı 3. Arkadaşlar bitti. 1 çarpı 3. İşte bu kadar da kare vardır. Yani 35, 24, 15, 8 ve 3. Arkadaşlar bunları toplarsanız cevaba ulaşırsınız. Bakın arkadaşlar mantığını da şöyle yapabilirsiniz kendinizce arkadaşlar. Çok basit. Bakın küçük bir kare alın şöyle. Diktörtgen alın, fark etmez. Şöyle sevgili arkadaşlar kaç tane olsun? Mesela 2 tane olsun şöyle. Şöyle de 2 tane böyle olsun. Arkadaşlar bakın saydığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 5 de 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Sonra 2'ye 2'lik kaç tane? Bakın burada bir tane var. Burada bir tane var. Bakın burada bir tane var. Burada bir tane var. 3'e 3'lük kaç tane arkadaşlar? 3'e 3'lük zaten bakın bir tane var. Yani bunları böyle tek tek saymak yerine arkadaşlar ne yapıyorum pratik olarak? L kuralı. 3 tane burada var, 3 tane burada var. 3 çarpı 3. Sonra sevgili arkadaşlar bakın şu içeriye bakın. 2 çarpı 2. Sonra 1 çarpı 1. Bakın buradan 9, 4 daha, 13, 1 daha 14 tane geliyor. Bakın tek tek saydığımızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 taneydi. 10, 11, 12, 13, bir de en büyüğü var 14 olmuş oluyor. Ama pratiklik size hız kazandırır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.